Tek yaprağın kalmış benim gibisin. Kimler yaprağını yoldu papatya? Beyazın gözyaşı, sarınsa keder. Ömrümüzde gençlik soldu papatya. Çoktan terk etmişler edep, adabı. Unutmuş çok kimse günah, sevabı. Duymaktan korkarım o son cevabı. Sevdam başa bela oldu papatya. Bir zamanlar gözlerden aşk kapıyordum. Tutku demek azdır, ben tapıyordum. Saçlara çiçekten taç yapıyordum. Şimdi ise göze yaş doldu papatya. Yetinmeyi bilmez aşkla sevgiyle, bir kenara süpürdü itti eliyle. Usanmaz bir türlü yılan diliyle, ettiği eziyet boldu papatya. Gönülsüzmüş demek beni severken, bir yuva hayali yıkıldı erken. Sesi gülüyordu elveda derken, küçüldü, gözden kayboldu papatya. Küçüldü, gözden kayboldu papatya. Gözden kayboldu. Neyim kaldı? Ali Altay Turan. Ne olursun çık git aklımdan artık. Beynimi yoracak gücüm mü kaldı? Paramparça gönlüm sökülmüş, yırtık. Hesabını soracak öcüm mü kaldı? Bırakarak gittin yol ortasında. Gözyaşımı içtim tuzlu tasında. Sırtımdan vururken her defasında. Aşkını savunacak sözüm mü kaldı? Madem gönlün yoktu, neden eyledin? Sevdan bir oyunmuş, beni eledin. Günü geldi çattı ecel senedin. Vadeyi uzatacak gözüm mü kaldı? Seninle başladı, seninle bitti. Mutluluk arama, o çoktan gitti. Hayırsız ateşe eliyle itti. Küllenmişim, yanacak közüm mü kaldı? Neyim kaldı söyle, benden alacak. Gözler ufuklara her dem dalacak. Ben gitsem de ahım sende kalacak. Tükendim, yaşayacak özüm mü kaldı? Tükendim, yaşayacak özüm mü kaldı? Özüm mü kaldı?